Önerge hakkında konuşmak isteyen Batman Milletvekili Necdet İpekyüz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Elektronik haberleşme hizmeti aboneliklerinin elektronik ortamda yapılabilmesi için düzenleme yapılıyor. Maddenin düzenleme gerekçesi ülkemizin dijital dönüşüm stratejilerine uyum sağlaması ve Covid-19 tedbirlerine uygun olarak aboneliklerin uzaktan akledilmesi veya feshedilmesi. İnsan buna bakınca benimsiyor, diyorsunuz ki kolaylık sağlanıyor. Ama bugün basında bir haber çıktı. 2023 yılında 7 milyon genç yeniden sandığa gidip ilk defa oy kullanacaklar. Ve buna Z kuşağı deniyor. Ve gençler artık sosyal medyadan haber almaya bakıyor. İnternetten kısa mesajlarla takip edebiliyorlar bütün her şeyi. Ve baktığımızda Türkiye'deki yandaş medyanın tek taraflı, her tarafı suçlayan bir tarzdaki haberlere bakınca gençler sosyal medyadan hem tepkilerini hem de güncel durumu takip etmeye çalışıyorlar. Ve bu bilgilere bakanlar yeni bir şey keşfetmiş gibi gençlerle ilgili ne yapabiliriz diyor. Bunda siyasi partilerde var ve Adalet Kalkınma Partisi medyadan öğrendiğimize göre böyle bir çalışma yürütüyor. Peki bu gençler sizce hiçbir şeyin farkında değil mi? Aslında anketler de gösteriyor ki gençler birçok şeyin farkında. Ve gençler şunu da çok iyi biliyor. Sosyal medya üzerinde daha bir hafta önce 7000 küsür troll engellendi. Ve bunların hesapları silindi. Türkiye dünyada bir enteresan bir şeyle karşı karşıya kaldı. 7000 küsür bir kümelenmiş, istediği zaman linç kampanyası geliştirebiliyor, istediği zaman hedefe dönüştürebiliyor, propaganda yapan bir grup. Bununla ilgili bir düzenleme yapıldı. Ve tepki ne? Gerekirse Twitter'ı kapatabiliriz veya bunların tekrar sosyal ortama dönmesi için çaba harcanıyor. Bir taraftan da bakıyoruz, Türkiye'de dijitalleşme adına bir kolaylık getiriliyor ama dijital ortamda birçok haber yapan internet sitesi, kurum, organ yayınları engelleniyor. Yani siz sermaye ile ilgili, kolaylaştırma ile ilgili birçok şeyi düzenlerken özgürlükle ilgili, insanların haberleşmesiyle ilgili dijital ortamı hele hele bu çağda önünü açmanız gerekirken engel olmaya çalışıyorsunuz. Çünkü onu zapt edemiyorsunuz. Kısa mesajda aslında insanlar milyonlara mesaj veriyorlar.
Bir diğer konu, madem bu kadar gençler önemli, önümüzdeki hafta sınav var, üniversite sınavı. En başta açıkladığınız pandemi sürecinde dediniz ki bunu biz 24-25 Temmuz'a erteliyoruz. Ne güzel, pandemi sürecinde insanlar evine kapanmış, öğrenciler için hep herkesin de desteklediği bir şeydi. Ne oldu? Birden her şeyi az önce de konuşmamda belirttim. Haziran'a ertelemiştiniz. Bir taraftan da sizi sıkıştırıyorlar sermaye sahipleri. İflas ediyoruz, perişanız. Siz gerçek iflas etmiş, perişan olanlara zaten dönmüyorsunuz. Yurttaşa dönmüyorsunuz. Neydi? Turizmciler diyor ki biz perişanız. Yurt dışından da gelenler yok, uçak seferleri yok. Ne yapalım? İç turizmi patlatalım. Peki ne yapalım? Tamam. Haziran'da her şeyi çevirelim, yeni normalleşme diyelim. Ama gençler sınava girecek Temmuz'da, gelemeyecekler. Tamam, basittir. Sınavı alalım erkene. Şimdi sınavı getirdiniz erkene. Bu süreçte gençler bir planlama yaptılar, aileler bir planlama yaptılar. Her şeyi alt üst ettiniz. Sonra da gençlere yönelik diyorsunuz ki oy isteyeceğiz, bir çaba harcayacağız. Arkadaşlar, bir yıl boyunca insanlar bir çaba harcadılar. Gençler gerçekten gelecekleriyle ilgili bu her gün değişen eğitim sistemine rağmen bir çaba harcarken siz getirdiğiniz süreç 2 milyon genci, hatta 2,5 milyon genci ve ailelerini bir kötü bir sürece mahkum ettiniz. Buradan da bunu kınamış olalım. Bir diğer taleplere kulaklarınızı tıkadığınız şey, gençler öyle bir hale geldi ki gençler kendileriyle ilgili, gelecekleriyle ilgili kurgularda söz almak istiyorlar. Sözde parlamentoda oy kullanmak için, temsil için gençlere ortam yaratıyorsunuz. Ama gençler hangi koşullarda bir basın açıklaması yaptığında, bir haberle ilgili tepki gösterdiklerinde, üniversitelerde yemekleriyle ilgili, burslarla ilgili, harçlarla ilgili, YÖK'le ilgili bir şey yaptıklarında tek yaptıkları şey kolluk güçlerinin baskısıyla karşılaşmak, engellerle karşılaşmak. Öyle bir hale geldi ki üniversitelerin içine kolluk güçleri yerleştirmeye çalıştı. Gençlerle ilgili bir normalleşme düşünüyorsanız, dijital yaşamla ilgili bir normalleşme düşünüyorsanız demokratik zeminin önünü açmanız lazım. Demokratikleşmenin önünü açmanız lazım. Özgürlüklerin önünü açmanız lazım. Bu konuda yapılacak her çabaya desteğimiz vardır. Ama sermaye yönelik dijitalleşmeyi öne alan süreçlerin hepsinin de karşısındayız.